Komiser, işin bitti. Artık elimize düştün. Buradan çıkışın kalmadı.
Aa, hayır, bırak beni, bırak diyorum. Ailem evde beni bekliyor. Onların yanına gitmem lazım. Bensiz ne yapar onlar?
Bunları bana ters düşmeden önce düşünecektin Kerem komiser. Artık maalesef çok geç. Ailen seni bir daha göremeyecek. Ama merak etme, senin için ben onlara bakarım hem de seve seve. <laughs>
Hayır, hayır seni pislik. Onlardan uzak duracaksın. Anladın mı beni? Sakın, sakın aileme yaklaşayım deme.
Rüyanda görürsün. Çünkü öleceksin. Elveda Kerem komiser. Daha fazla konuşmana gerek yok. Dilini yorma.
Hayır dur, hayır yapma, yapma diyorum.
Elveda Kerem komiser. Al sana. İşte bu kadar. Kerem komiserin işi bitti. Kafasını uçurduk onun.
Harbiden helal olsun patron. Nasıl vurdun öyle ya? Adamın kafası gitti yani. Şuraya bak.
Neyse, siz çok konuşmayın, işinizi yapın. Kerem komiseri yok edin şuradan. Gömün onu.
Tamam patron, sen hiç merak etme. Biz hiçbir delil bırakmayız ortalıkta.
Güzel, aferin size. Ben de gideyim şuradan gözükmeden.
Ah Kerem komiser ah. Allah'a yazık oldu adama. Neyse şurayı gömelim de gömelim şunu. Güzelce kazalım şurayı. Elveda Kerem komiser. Seninle düşman olmak bir onurdu. Ama artık bir düşmanlığımız kalmadı. Çünkü artık sen öldün. İşte her şey buraya kadarmış. Elveda. Burada da işimiz bitti. Artık gidebiliriz. Evet, Kerem komiseri artık gömdük. Burada işimiz bitti. Artık Kerem komiser diye birisi kalmadı.
Anneciğim, anneciğim, babam nerede? Aylardır gelmiyor eve. Bizi terk mi etti yoksa?
Evet anneciğim ya, babamı çok özledim ben. Nerede benim babam? Çok özledim onu. <laughs> Ay çocuklar, bilmiyorum ki babanız nerede. Ben de haber alamıyorum ondan. Babanız bizi bırakıp gitti işte. Hiçbir yerde yok. Haber de alamıyoruz. Sanırım bizi gerçekten terk etti Kerem. Bitti. Her şey bitti.
Ama babam bizi çok seviyordu anneciğim. Niye böyle bir şey yapsın ki? Babam bizi çok severdi.
Evet, babam bana hep canım kızım derdi. Sarılırdı bana. Bilmiyorum çocuklar. Aniden yok oldu işte. Ne yapmamı istiyorsunuz? Of ya of.
Tamam anneciğim, sen de üzülme. Tamam, bir şey demedik.
Ben çalışmak için gitmek zorundayım. Daha kiramızı, faturalarımızı, hiçbir şeyimizi ödeyemiyoruz. Fakir kaldık Kerem gittiğinden beri. Dımdızlak kaldık.
Hop hop hop, açın kapıyı, açın dedim. Hop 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 hop.
Ne oluyor be? Ne var be? Ne bağırıyorsunuz dana gibi? Allah Allah. Camış mısınız kardeşim siz? Bu Ne böyle?
Hanımefendi siz aylardır, yıllardır, bin yıllardır kira ödemiyormuşsunuz.
Ay abart bir de, Allah Allah. 3-5 aydır falan ödemiyorum işte. Kocam kayıp, ne yapayım, param yok.
Orası bizi ilgilendirmiyor hanımefendi. Maalesef kirayı ödemediğiniz için evden atıldınız. Biz de bu evi bir güzel yıkacağız şimdi. Aynen aynen. Üstüne de bir güzel bir gökdelen dikeceğiz. O yüzden derhal boşaltın evi. Hemen şimdi. Hemen çıkın evden.
Ya dalga mı geçiyorsunuz siz? İçeride iki tane çocuğum var. Karınları aç. Onlarla biz ne yaparız sokaklarda? Başka bir yer tutacak paramız da yok. Ne olursunuz yapmayın. Bir ay daha izin verin bize.
İzin mizin yok kadın. Çık dediysem çıkacaksın. Allah Allah ya şuna bak. Aynen derhal çıkın yoksa evi başınıza yıkarız. Siz de içeride kalırsınız.
Tamam be tamam. Gaddar herifler size. Yazıklar olsun.
Hayır olamaz, şuraya bak, evden atıldık sanırım.
Evet, sokaklarda yaşayacağız şimdi. Of ya of. Gelin çocuklar, çıkın evden. Sakın üzülmeyin, tamam mı? Kendimize yeni bir ev buluruz biz. Sakın üzülmeyin.
Anneciğim ben bu evde büyümüştüm. Çocukluğum burada geçmişti. Canım evim benim.
Evet, ben de burada büyümüştüm. Canım yuvam. Şimdi gidecek mi? Üzülmeyin çocuklar. Yeniden bir yuva, yeni bir aile kurarız.
Of ya of, babam da gitti. Evimiz de gidiyor. Bu ne böyle?
Hop Nesim Usta yık evi yık hadi yıkıver.
Tamamdır, yıkıyorum işte. Aa, aa.
Hayır olamaz, yıkıldı işte evimiz gitti. Hayır.
Üzülmeyin çocuklar. Merak etmeyin. Biz yeni bir ev buluruz kendimize. Hiç üzülmeyin siz.
Bütün oyuncaklarım, her şeyim evin içindeydi. Hepsi gitti.
Ulan ya şuraya bak yıktık işte evi. Kötü mafya çok sevinecek. Evet evet yerine güzel bir gökdelen diktiğinde ondan mutlusu olmayacak. Bize de ödül verecek.
Evet ya, çok iyi yaptık, çok iyi. Kötü mafya bütün şehri ele geçiriyor artık. İşte böyle. Anneciğim çok üşüyorum. Sokaklarda kaldık. Şu ateşin başında duruyoruz ya. Bu ne böyle?
Evet oğlum, yapacak bir şey yok. En azından bir ateşimiz var. Bizi ısıtıyor. Şükretmek lazım yani.
Eskiden ne güzel yuvamızda sıcacık otururduk. Doğal gazlıydı evimiz.
Evet, mis gibi ısınıyorduk. Şimdi sokaklarda kaldık.
Keşke eski halimize geri dönebilsek. Keşke. He, o neymiş ya çüş, adamın arabasına bak. Şu jantlara bak be. Of of.
Ay dur oğlum, tamam, adam rahatsız olacak şimdi, bakmayın öyle. Adam galiba çok zengin. Keşke biz de onun gibi zengin olabilsek.
<laughs> İşte buradalar. Gidip selam verelim bakalım şunlara.
Abi araban çok güzelmiş ya. Sen zengin misin?
Oğlum sus, öyle denir mi, Allah Allah.
Yok yok Aslı polis, merak etme. Ben öyle alınmam yani öyle şeylere.
Biz tanışıyor muyuz? Adamı nereden biliyorsunuz?
Ben Kerem'in yakın bir dostuydum. O yüzden de tanıyorum işte. Sizin durumunuzu öğrendim. Gerçekten zor durumdaymışsınız. Size yardım etmek istiyorum.
Allah Allah, Kerem'in hiç senin gibi bir dostu olduğunu görmemiştim ben. Bizim yardıma ihtiyacımız yok, sağ olun. Kendi başımızın çaresine bakarız biz.
Anne niye öyle diyorsun? Adam bize yardım edecek işte. Hem de çok zengin.
Lütfen hanımefendi, çocukların haline baksanıza, gerçekten çok kötü durumdalar. Kendiniz için olmasa bile çocuklarınız için yardımımı kabul edin lütfen.
Baksana anneciğim, çok iyi bir adama benziyor. Ne olursun ya, ne olur kabul edelim yardımını.
Of of, iyi madem, ne yapsak ki? Kendim için olmasa da çocuklarım için kabul ediyorum o zaman.
Güzel, aferin. <laughs> Hadi bakalım gidelim o zaman Aslı polis.
Sana göstereceğim mafya. Demek beni ailemle tehdit edersin. He? İşin bitti senin. Seni çok pis döveceğim. Hatta öldüreceğim. Sonuçta sen beni öldürmeye çalıştın. Kafama ateş ettin. Ama benden o kadar kurtulabileceğini bilmiyordun. Şimdi görüşeceğiz seninle. İşin bitti.
Evet Aslı polis. Hazırsanız soruları soruyorum.
Of, ben hiç hazır değilim yani. Ne yapsak?
Sıkıntı yok Aslı, çocukları düşün, onların iyiliklerini düşün. Bak ben çok zenginim yani.
Evet, çok zenginsin. Çocuklarım sokakta kalmasın.
Evet evet, güzel, hadi başlayalım.
İnanmıyorum ya, şuraya bak, Aslı polis şu mafya ile evleniyor. İnanmıyorum ya.
Kerem komiser gittikten sonra Aslı polis de kafayı yedi herhalde. Bu ne böyle?
Harbiden ya, Aslı polis bunda adamla nasıl evlenebilir ya? Kerem komiser nereye kayboldu acaba? Bir an önce gelse de bu işi bozsa.
Ay evet evet, ben böyle bir saçmalık görmedim yani.
Of ya, biz ne yapıyoruz? Annem bu sevmediği çirkin adamla evlenecek.
Evet, sadece bizim iyiliğimiz yüzünden. Hep bizim yüzümüzden.
<laughs> Helal olsun patron, helal olsun. Evet kötü mafya bey, siz Aslı polisi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz bakalım?
Evet evet, kabul ediyorum, Aslı'ya çok aşığım. <laughs>
Evet Aslı polis, peki ya siz kötü mafyayı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Of ben bilmiyorum ya. Arkadaşlar sizce ne demeliyim ya? Acaba bu adam beni kandırıyor mu? Kanala abone olup video like atarsanız onun yaptıklarını belki öğrenebilirim. Hadi çabuk abone olup video like atın. Bu kötü mafya iyi birisi mi kötü birisi mi öğrenmem lazım.
Hadi Aslı, evet desene kızım, hadi uzatma artık, hadi ya.
Of ya of, çok kararsızım.
Seni lanet olası adam. Yaptıklarının yanına kar kalacağını mı sandın? He?
Hayır olamaz Kerem, ama nasıl olur bu, sen ölmüştün.
İşte bu Kerem, Döndün.
İşte bu be, babam bizi kurtarmaya geri döndü. Oley!
Demek beni öldürmeye çalışıp sonra da ailemi ele geçirmeye çalışırsın he? İşin bitti senin.
Hayır Kerem, dur dur, yapma. Bir aptallık yapayım deme sakın. Hayır yapma.
İnanmıyorum ya, ne oluyor burada?
İşte bu be, Kerem komiser ailesini kurtarmaya geldi. Adam sen.
Helal olsun Kerem komiser, işte bu.
Demek beni öyle kolay öldürebileceğini sandın. Kimse beni öyle kolay kurtulamaz, anladın mı?
İnanmıyorum. Hayır, indirin şu adamı. Öldürün Kerem komiseri. Olamaz.
Demek Kerem senin yüzünden yoktu ortalıkta. Pislik herif seni. Ona zarar verdin değil mi? Şimdi işin bitti senin. Öldür onu Kerem.
Evet, tam da onu yapacaktım ben de. Elveda kötü mafya. Bana yaptıklarının cezasını çekeceksin. Al sana.
Aa, vuruldum hem de kafamdan.
İşte böyle. Helal olsun sana Kerem. Onun işini bitirdin.
Eğer benim aileme bulaşmaya kalkarsa sonu böyle olur işte.
İşte bu, babam bizi kurtardı.
Olamaz, patron öldü. Aa, inanmıyorum. Kaç oğlum kaç.